Alan bir ya arkadaşlar. Onlar Başka var mı yerimiz?
Neyse oradan gelirler buraya. Bekle.
Sağ ol Ahmet'im, hoş geldin. Çorba veya neyse. Soba veya elektrik kontağı evde değillermiş Allah'tan. Teşekkür ederim Ahmet'im.
Ne demek müdürüm? Seni yine meşhur ediyor.
Yolu çevreden geçen herkes bir gün bir yerde bulunur.
Evet, gerçekten.
Tam maskeni takarsan.
TÜRÇEV olarak dahil olduğumuz Avrupa Çevre Ajansı Deniz Çöpleme İzleme Programı'nın kapsamında Kındıl Çeşme plajında ikinci etap deniz çöpleri toplama etkinliği düzenledik. Buradaki amaç denizlerimizi, plajlarımızı kirleten atıkların kaynaklarını bilimsel yöntemlerle tespit etmek ve bunların önlenmesine dair bir plan program belirlemektir. Bu kapsamda Kemer Belediyesi ve TÜRÇEV olarak bu etkinliği bugün burada gerçekleştirdik. Etkinliğin diğer iki safhasını da bahar ve yaz aylarında gerçekleştireceğiz. Daha sonra Avrupa Çevre Ajansı Deniz Çöpleri İzleme Programı'na bu veriler gidecek ve kaynakları, olabilecek çözüm önerileri doğrultusunda bir takım çalışmalar yapılacak. Burada emeği geçen Kemer Belediyesi'ne de destekleri için çok teşekkür ederiz TÜRÇEV olarak.
Bir şey var mı ya?
Bir şey olabilir yani.
Cesedi karaya çıkmadı ama.
KemerBelediyesi olarak TÜRÇEV ile birlikte ikincisini gerçekleştirdiğimiz bir program. Maalesef yine bir sürü çöpler çıkardık deniz kenarından, plastik vesaire atıklar. Tabii vatandaşlarımızdan çok daha duyarlı olmalarını istiyoruz, temenni ediyoruz. Özellikle bu sahilleri zaten sizler kullanıyorsunuz. Batırmayın, daha temiz kullanın. Bizler de daha az yorulalım. Duyarlılığınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Maalesef aşırı yağışlarla, tabii kışın beklenen Akdeniz'in yağışlı havası, dere içlerindeki atıl vaziyette olan çöpler de maalesef denize karışıp sahillerimize geliyor. Bu konuda da vatandaşlarımızın daha duyarlı olması gerekmektedir.
Mudur?
Bu kadar.
Bu kadar yeter. Böyle.
Evet.
Lokman Bey, kuvvetli rüzgar geliyor.
Ama dağlar çok güzel diyor denizler. O zaten o güzellikler.